Katar'ın ev sahipliği yapacağı yirmi ikinci FIFA Dünya Kupası'nda mücadele edecek İngiltere milli takımı elli altı yıllık şampiyonluk özlemini bu turnuvada dindirmek istiyor. İran, Amerika Birleşik Devletleri ve Galler'le B grubunda yer alan İngiltere, İngiltere milli takımının eski savunma oyuncularından Gareth Southgate'in teknik direktörlüğünü yaptığı İngiltere, Avrupa elemelerinde Polonya, Arnavutluk, Macaristan, Andorra, San Marino ile mücadele etti. Elemelerde çıktığı on maçın sekizinde galip ayrılan ve beraberliklerini Polonya ve Macaristan karşısında alan İngiltere, I grubunu yirmi altı puanla namağlup lider tamamlayarak iki bin yirmi iki Dünya Kupası'na katılma hakkını kazandı. İngiltere milli takımı Dünya Kupası'na daha önce on beş kez katıldı. Organizasyon tarihinde altmış dokuz maç yapan İngilizler bunlardan yirmi dokuzunu kazandı, yirmi birinde beraberlikle, on dokuzunda mağlubiyetle ayrıldı. Üst üste son altı turnuvaya katılan İngiltere, Dünya Kupası tarihi boyunca doksan bir gol attı, kalesinde altmış dört gol gördü. Dünya Kupası'nın deneyimli takımları arasında yer alan İngiltere, Rusya iki bin on sekizde yarı finale kadar yükselmiş ancak Hırvatistan'a uzatmalarda iki bir mağlup olmuştu. Southgate'in öğrencileri üçüncülük maçında da Belçika'ya iki sıfır yenilmişti. iki bin yirmi iki Dünya Kupası Avrupa elemelerinde en yüksek gol avarajı yakalayan ülke İngiltere'ydi. Son iki büyük turnuvada yarı finale ulaşmayı başaran tek Avrupa ülkesi İngiltere. Dünya Kupası'nda attığı son on sekiz golün on ikisini duran toplardan kaydeden İngiltere, katıldığı son turnuva olan iki bin on sekizde gollerinin yüzde yetmiş beşini bu şekilde bulmuştu. iki bin on sekiz Dünya Kupası'nın en golcü ismi olan İngiltere santrforu Harry Kane, gollerinin beşini grup aşamasında kaydetti. Tarihte iki farklı Dünya Kupası'nda gol kralı olan bir oyuncu bulunmuyor. Katar'ın ev sahipliği yapacağı iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası'nda mücadele edecek İran milli takımı altıncı kez bu turnuvaya katılacak. İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri ve Galler'le B grubunda yer alan İran milli takımı, Portekizli teknik adam Carlos Queiroz'un çalıştırdığı İran, Asya elemelerinde ilk turu seri başı unvanıyla maça çıkmadan geçti. İkinci turda Irak, Bahreyn, Hong Kong ve Kamboçya ile mücadele eden İran, altı galibiyet ve iki mağlubiyetin ardından C grubunu lider tamamlayarak üst tura yükseldi. Üçüncü turda A grubunda yer alan İran başarılı performansını sürdürdü. Güney Kore, Birleşik Arap Emirlikleri, Irak, Suriye ve Lübnan karşısında elde ettiği sekiz galibiyet ve bir beraberliğin ardından İran yirmi beş puanla grup lideri olarak Asya kıtasından Dünya Kupası'na vize almayı garantileyen ilk takım oldu.
İngiltere ile ilk kez karşılaşmaya hazırlanan İran, Dünya Kupası'nda daha önce Avrupa temsilcileriyle oynadığı sekiz maçta galibiyet alamadı. Dünya Kupası'na altıncı kez katılmaya hazırlanan İran, turnuvada boy gösterdiği daha önceki beş seferde grup aşamasının ötesine geçemedi ve sadece iki galibiyet alabildi. Dünya Kupası'nda onun üzerinde maça çıkan ülkeler arasında en düşük gol ortalamasına sahip ülke olan İran, turnuvada sadece bin dokuz yüz doksan sekizde Amerika Birleşik Devletleri'ni mağlup ettiği karşılaşmada ikinin üzerinde gol kaydedebildi. Son iki Dünya Kupası'nda da boy gösteren yirmi takım arasında grup aşamalarında en az şut çeken, isabet sağlayan ve gol atan takım İran. iki bin yirmi iki Dünya Kupası Asya elemelerinde en fazla gole katkıda bulunan İran oyuncusu sadece altı maçta forma giyen Mehdi Taremi'ydi.